Günümüzde nakliyat firmalarının önemi gittikçe artıyor değerli seyircilerimiz. Acaba nasıl hizmet veriyorlar, neler yapıyorlar, sorunları neler? Onları dinleyelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Gaziantep Nizip'ten ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Murat Evden Eve Taşımacılık'tan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Murat Altun beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Allah iyilikler versin. Şimdi Murat Bey, özellikle verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım.
Evet.
Ama ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sizlere sormak istiyorum. Evet. Sayın Murat Altun kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Efendim biz 2000'li yıllarından beri evden eve taşıma sektörüne girdik. Ama her gitgide profesyonelleşmeye başladık.
17 yıl bu sektörün içerisinde hizmet veriyorsunuz ve aslen Antep doğumlusunuz.
Evet, evet. Antep doğumlu, Urfa Bozova.
Urfa Bozovalısınız.
Bozova'nın köyünde, evet.
Fakat çok uzun yıllardır da özellikle ikamet ettiğiniz Nizip'tesiniz.
Evet, Nizip'teyim. Doğma büyüme Nizip.
Doğma büyüme Nizip ve siz 17 yıldır bu sektörün içinde hizmet veren bir işletmecisiniz.
Evet. 17 yıldır. Evet, 17 yıldır bu evden eve taşıma sektöründeyim.
İlk başladığımız araç küçük bir araçtı sanırım.
Küçük bir araçtı, daha amatördü ama gitgide profesyonelleşmeye başladık.
Çağın gereği olan teknolojiyi yakından takip ettiniz ve bugün verdiğiniz hizmet toplam kaç araçla bu hizmeti yapıyorsunuz?
Tabii tabii tabii. Bizim şu anda 2 tane asansörümüz, 3 tane aracımız, 15 kişilik bir ekibimiz var.
Yani toplam 5 araçla hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet.
Bunun ikisi asansörlü.
Evet.
12. kata kadar uzanan bir asansörle direkt balkondan ve camdan alınan eşyaların aşağı indirilmesini sağlarken yine son derece profesyonel, bu konuda uzun yıllar sektörde hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla, yani 15 kişilik bir kadroyla da hizmet veriyorsunuz.
Tabii. Evet. Tabii. Evet. Evet. Evet, evet. Evet, evet, evet.
Size gelen talepler nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor?
Genelde Suruç, Birecik, Halfeti, Nizip, Oğuzeli bu ilçelere, yeri geli Antep'e gidiyoruz taşımaya. Bu bölgede taşıma yapıyoruz.
Gaziantep'in tamamı olduğu gibi çevre ilçelerden ve illerden de gelecek taleplere cevap verebiliyorsunuz.
Tabii. Evet, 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 evet.
Şimdi değerli izleyicilerimizden böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşabilecek izleyicilerimiz efendim?
Evet. Bizim normalde Google'da Nizip evden eve net yazdığı zaman bizim adresimiz çıkıyor.
Evet, www.nizipevdenevetaşımacılık.net'ten size ulaşabilecekleri gibi yine telefon numaralarınız var.
Evden eve net. Evet. Evet. Evet.
İzleyicilerimizle paylaşalım isterseniz.
Evet. Paylaşalım.
0533 613 0278 ve yine 0542 610 01 26 nolu telefonlardan sizlere ulaşabilecekleri gibi web sitelerinizden de özellikle ulaşabilirler.
0126. Evet, evet. 7/24. Evet.
Sizden hizmet almak adına bu telefon numaralarından sizlere ulaştıklarında onlara en kaliteli hizmetleri verebileceğiz.
Evet.
Ayrıca sadece hizmet almak adına değil, danışabilmek adına da değerli izleyicilerimiz gün ve saat ayırmadan sizlere ulaşabiliyorlar.
Yani tabii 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 tabii. Evet. Evet, 7/24 kesintisiz hizmet sunuyoruz. Profesyonel bir şekilde.
%100 müşteri memnuniyeti, elimizden geleni yapıyoruz.
Şimdi eşya taşırken özellikle işletme olarak siz evini taşıyacak ya da işini taşıyacak, işletmeyi taşıyacak olan değerli müşterilerinize ev taşımacılığında ne gibi garantiler sunuyorsunuz efendim evleriyle ve eşyalarıyla ilgili?
Evet. Biz eşyaları hasarsızlık garantisi veriyoruz. Eşyalarına bir zarar geldiği zaman %100 biz karşılıyoruz. Evi olduğu gibi montajını yapıp teslim ediyoruz.
Şimdi bir eve giriyoruz. O evle ilgili mobilyaların tamamının sökülüp taşındığı gibi tekrar taşınması gereken noktaya götürüyorsunuz.
Evet. Tabii tabii tabii. Evet.
Yine profesyonel kadronuz, montaj kadronuz, montörleriniz tarafından eşyalar monte ediliyor.
Montajını yapıp aynen aynen. Evet. Aynen. Evet.
Bu arada taşımacılıkta çok fazla rast gelmese, çok sık olmasa da ara ara bir eşyaya zarar gelecek olursa da karşı tarafa bu zarar özellikle ödeniyor. Hasar karşılanıyor.
Biz kendimiz o hasarı karşılıyoruz ve ondan sonra ödememizi alıyoruz.
Harikulade.
Evet.
Şimdi efendim ben bu sektörde biraz tercih edilme sebeplerinize değineceğim. Evet, uzun yıllar bu sektördesiniz.
Evet.
17 yıl yaptığınız başarılı çalışmalarla şu an bölgede bu sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet. Allah razı olsun.
Ancak sizler gibi çalışan ya da çalıştığını iddia eden başka firmalar da var.
Evet.
Özellikle müşteriler ısrarla neden Murat Asansörlü evden eve taşımacılığı tercih eder efendim?
Yani yavaş yavaş insanların güvenini kazandık. Yani bu hani küçük yerlerde adın çabuk duyulur. İyi ya da kötü. Yani insanın elinde olan bir şey. İyi olmaya çalışacaksın, bir numara olmaya çalışacaksın.
Ve bugün böyle de bir numarasınız.
İnşallah, inşallah, evet.
Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz?
Valla ağımızı daha genişletmeye çalışıyoruz. Yani daha geniş araçlardan, daha çok ekipten, daha geniş yerlere ulaşmaya çalışmayı hedefliyoruz.
Araç sayımızı artırmak, daha fazla insana hitap etmek, bünyemizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projelerimiz var ama özellikle bunları yaparken bugün verdiğimiz hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek ilk projemiz diyebiliriz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Aynen. Evet. Yani kalitemizden ödün vermeden daha üst seviyelere ulaşmaya çalışacağız.
Ve siz özellikle bu bölgede yine bu sektöre yön veren bir işletmecilik yapıyorsunuz. Teknolojiyi yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Bugün bu bölgede belki bu teknolojiyi getirenler ilklerdensiniz. Evden eve taşımacılıkta asansör sistemini bölgeye getiren ilklerden birisiniz.
Nizip'te ilk defa ben getirdim.
Nizip'te ilksiniz.
Evet.
Ben önümüzdeki yıllarda da yine böyle teknolojiyi yakından takip edeceksiniz.
Evet, İnşallah, inşallah.
Yeniliklerin ve teknolojinin yeniliklerini buraya getirmek, müşterilere de bu hizmeti vermek adına siz aslında teknolojide yakından takip eden bir işletmeci olarak kendinizi yenilemeye devam edeceksiniz diyebiliriz.
Aynen, aynen, aynen. Evet, evet. Aynen, aynen. Hedefimiz öyle.
Harika.
Evet.
Şimdi efendim biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özellikleri siz biraz evvel anlattınız.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bir güvenden söz ettik.
Aynen.
Mutlaka biz verdiğimiz hasarı karşılayan, taahhütleri zamanında yerine getiren profesyonel kadro ve kaliteli araçlarımızla bu hizmeti yapıyoruz.
Aynen. Aynen.
Bizi diğerlerinden ayıran en önemli unsurlar bunlar dediniz. Ama bana göre en önemlilerinden bir tanesi yine müşteri memnuniyeti.
Aynen.
Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden bu konuda hizmet alan birçok değerli müşteriniz de var.
Müşteri. Evet. Evet. Aynen.
Ki onlar sizden aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturdular.
Aynen. Aynen. Aynen.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Biz onlar bizi tercih ettikleri için biz onların sayesinde var olduk. Biz onlara teşekkür ediyoruz.
Biz onlara her zaman teşekkür ederiz.
İnşallah onlar sizden talep etmeye, sizden hizmet almaya devam ederler.
İnşallah.
Siz de onlara bu kaliteli hizmeti vermeye devam edersiniz.
İnşallah. Kalite.
Artık onlar sizin büyük aileniz diyebiliriz.
Aynen, aynen. Biz bir aileyiz müşterilerimizden. Yani biz onlara her zaman teşekkür ederiz.
Efendim, bütün bu başarılı çalışmalar, teknolojiyi yakından takip etmek, araç kalitesi, profesyonel kadronun yanı sıra son derece güler yüzlü ve gerçekten misafirperver bir insan olarak bizlere zaman ayırdınız.
Evet. Allah razı olsun.
Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Ben size çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz hocam.
İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Teşekkürler hocam. Teşekkür.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Gaziantep Nizip'ten ve sektörünün en iyisi Murat Evden Eve Taşımacılık'tan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.